Fem-i Muhsin Bölüm iki yüz otuz sekiz, Sayfa yedi yüz seksen beş. Üveysilik. Veysel Karani Hazretlerine nispet edilen Üveysilik ve Üveysi meşrep nedir? Bu zatlar kendilerini herhangi bir pirden ve şeyhten değil, doğrudan haktan nasip almış, Hazreti Peygamber'in ruhaniyetinden feyz almış kişiler olarak değerlendiriyorlar. Yani bizler bir mürşide gitmeden yetiştik diyorlar. Yüce Allah bütün peygamberlerinde ve evliyasında sonsuz rahmetini göstermiştir. Peygamber ve evliyanın hayat hikayelerini okursanız hepsinin ayrı bir meşrepte, ayrı bir güzellikte olduğunu görürsünüz. Mesela Hazreti İsa ölüyü diriltmiş. Demek ki ölüm ve hayat Allah'ın elindedir. Hazreti Musa Kızıldeniz'i yarmış. Demek ki her şey gibi su da Allah'ın emrindedir. Hazreti İbrahim ateşe girmiş. Hazreti Yunus balığın karnında yaşamış. Demek ki Hak her yerde ve her şeyle beraberdir. Bunlar mevcudatta ve hayatta Allah'tan gaflet etmemek için Yüce Allah'ın peygamberlerinde tatbik etmiş olduğu hallerdir. Bunlar insanın yetişmesi içindir. Evliyası da böyledir. Nice kerametler göstermiştir. Hazreti Süreyya buyurur. Bürün yahut yut Kur'an'ı ama iş biter sanma. Ol iş bitmez. Mülakat-ı reisül mürşidin ister. Mutlaka bir mürşid-i kamile gidip terakki etmek lazımdır. Peki Hazreti Veysel Karani hiç kimseye intisap etmemiş. Nasıl olmuş? O Allah'ın bir kerameti ilahiyesidir. Ben istersem öyle de yaparım demektir. Ama ben de öyle olacağım diyemezsin. O Hazreti Veysel Karani'ye verilmiş hususi bir haldir. Ondaki feyiz, peygamberdeki feyiz, evliyadaki feyiz, hepsini Allah vermiştir. Bugün için feyiz kimde varsa sen o gönle git. Feyzi ondan alırsın. Ama o zat hiçbir zaman Veysel Karani'yim demez. Haddini bilir. Allah ile beraberim der.
Onların zevki bende zuhur eder ama ben öyleyim demez. Çünkü Allah her velide ayrı bir zevk ve neşe ile görünür. Ters söylersen o zaman bu noktayı yermiş olursun, makbul olmaz. Veysel Karani Hazretleri Yemen'de Karen köyünde yaşamış ekmel, mükemmel bir velidir. Hayat hikayesini Şii olduğu söylenen Feridüddin Attar kitabında yazmıştır. Hazreti Peygamberimiz Veysel Karani Hazretleri hakkında o beni sureta görmedi, hakikat gözüyle gördü. Yüce Allah beni ona gösterdi buyurmuştur. O halde Veysel Karani Hazretlerinin yetişmesi Peygamberimizde oldu. Ona aşk ve muhabbette gözüktü. Peygamber Efendimiz Hazreti Ebu Bekir'e sen Veysel Karani'yi göremezsin ancak Ömer'le Ali görürler. Sizler benim hırkamı alın, ona götürün. Benim ümmetime dua etsin buyurdu. Hazreti Ömer'le Hazreti Ali Yemen'e gittiler. Veysel Karani'yi buldular. Hırka-i Şerif'i teslim ettiler ve ondan dua istediler. Veysel Karani Hazretleri önce dua etmek istemedi ancak Peygamber Efendimizin arzusu olduğu söylenince kabul etti. Hazreti Ali ve Hazreti Ömer baktılar ki Veysel Karani bir ağacın altına çekilmiş. Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'in tamamını bağışla ki bu hırkayı giyeyim diye dua ediyorken Hazreti Ali ile Hazreti Ömer geldi. Duayı bıraktı. Dedi ki, Rabbimiz ümmeti Muhammed'in üçte ikisini bağışladı. Müsaade etseydiniz hepsini bağışlatacaktı. Bakınız ne kadar makbuliyeti olan bir zat. Yüce Allah bu manada şöyle buyurmuştur. Evliyalarım kubbelerim altındadır. Onları benden başka kimse bilmez. Bu olaydan sonra tanınınca Veysel Karani Kufe'ye gitti ve burada son demlerini yaşadı. Emevilere karşı yapılan Sıffın Savaşı'nda Hazreti Ali tarafında savaşırken şehit olmuştur. Kufe'de bulunduğu sıralarda Veysel Karani Hazretleri kendi halinde yaşıyormuş. Bir gün Dicle Nehri'nden abdest alırken Haren bin Hayyam adında zat Veysel Karani Hazretlerini görür ve içinden şöyle geçer. Sakın bu zat Peygamber Efendimizin bahsettiği Üveys olmasın. Veysel Karani Hazretlerine selam verir, ver de elini öpeyim der. Veysel Karani ben elimi vermem diyerek tevazu gösterir. Onun Veysel Karani Hazretleri olduğunu iyice anlayınca Allah sana rahmet etsin ya Üveys der.
O da Allah sana da hayır versin ya Harem bin Hayyan diye karşılık verir. Harem bin Hayyan, beni ve babamı nereden tanıdın diye sorunca, müminlerin canı birbirlerini tanır diye cevap verir. Harem bin Hayyan, Veysel Karani Hazretlerinden bir hadisi şerif rivayet etmesini ister. Veysel Karani Hazretleri, ben ne müftüyüm ne de muhaddisim. Ben Allah aşığıyım der. Harem bin Hayyan, Hazreti Üveys'ten Allah'ın kitabından bir ayet okumasını ister. Veysel Karani Hazretleri de Allah ile işi olan başkasının muhabbetinde olmaz ayetini okur. Öğüt ister, şöyle öğüt verir. Hakiki huzuru sıkı tut. Dinlenmek yani huzur ancak onun sohbetiyle mümkündür. İlahi sohbetteysen ancak o zaman dinlenir, huzur bulursun. Yoksa mümkün değildir buyurur. Ahirette Peygamber Efendimiz, Ya Rabbi bize Üveys'i lütfet buyuracak. Rabbimiz de sen onu dünyada görmedin, burada da göremezsin diyerek bir cilve-i Rahman lütfedecek derler. Veysel Karani'nin Peygamber Efendimiz'e olan muhabbetinden dolayı şefaatiyle büyük bir İslam topluluğu cennete girecektir. Kimdir onlar? Hazreti Üveys'e muhabbeti olan, onu kabul ve tasdik edenlerdir. Nice gönüller vardır ki Yüce Allah onlara hususi ihsanda bulunmuştur. Bunları bir Avrupalıya anlatamazsın. İslam'ın içinde görülen birçok kimseye de anlatamazsın. Herkesin bir anlayışı vardır ama sen hak gözüyle görmeye bak. O kitapları yalnız Allah'ı düşünen kişilerden dinle. O zaman hakikati bulursun. Çünkü bizler Allah'ın lütfuyla ondan başka hiçbir şey düşünmeyiz. Rabbim de bir başka şey düşündürtmesin. Amin. Allah'ımız bütün dünya insanlarına doğru iman ve selametler versin. Amin. El-Hac Hüseyin Vedat. Sayfa yedi yüz seksen sekiz.